Hani çok beklersin demiştin ya, artık beklemeyeceğim. Ne seni, ne kendimi, ne de sultan şehri. Hani gelip almamıştın ya, artık koklamayacağım ne gülü, ne çiçeği, ne de senin havanı. Hani cevap vermemiştin ya, artık sormayacağım ne halini, ne keyfini, ta ki sen gelene kadar. Artık korkmana gerek yok. Ne sevmekten, ne tutulmaktan, ne de aşık olmaktan. Rahatla. Artık korkmana gerek yok. Ne sevmekten, ne tutulmaktan, ne de aşık olmaktan. Rahatla.